5. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri sayfa 196 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 5. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri cevapları. Sayfa 1961. I love animations. Garfield is my favorite. It's are very funny and clever. A. Characters. B. Plays. C. DVDS. D. Types. Cevap A. İkinci Rose is. S H alias stays at home and watches TV all day. A. Ugi. B. Lazy. C. Tain. D. Evil. Cevap B. Üçüncü Tom is very, and he can lift heavy things. A. Quick. B. Clever. C. Strong. D. Honest. Cevap C. Dördüncü Spider-Man can climb up walls, so he is really A. Brave. B. Funny. C. Helpful. D. Friendly. Cevap A. Beşinci I have a lot of DVDs, but always, science fiction movies. Because I really love them. A. Help. B. Learn. C. Study. D. Choose. Cevap D. 6. Santiago, let's watch Brave. Leonardo, kind of a movie is it? Santiago, it's animation. A. W H Y. B. Who. C. What. D. Dre. Cevap C. 7. Amelia, W H do you like a cake? Lily, Because, A. Its characters are funny. B. It is name of the movie. C. The film starts at 20:00. D. I prefer dramas. Cevap A. 8. Jack, what time is the movie? Jordan, A. Three tickets, please. B. Around the cinema. C. At 7:30. D. On the weekend. Cevap C. 5. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Türkçe, Matematik, Fen Bilimleri, Sosyal Bilgiler, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa 196 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.